AFRODİZYAK ESANSİYEL YAĞLAR İLE CİNSEL İŞLEV BOZUKLUĞUNU UNUTUN!!! Esansiyel yağlar hissettiklerimizi etkilemekle kalmaz, aynı zamanda libidomuzu da artırır. Bazı esansiyel yağlar hem erkekler hem de kadınlar için uyarıcı etkiye sahiptir. Esansiyel yağları özellikle romantik anlarda kullanmak, partnerinizin romantik hislere girmesine yardımcı olur. Eğer bir akşam yemeği ya da mezeler ve şarap eşliğinde romantik ortam planlıyorsanız, bir esansiyel yağ difüzörü kullanarak arka planda romantik kokulu esansiyel yağların havaya dağılmasını sağlayabilirsiniz. Cinsel işlev bozukluğu. Cinsel işlev bozukluğu çoğu insanın düşündüğünden daha yaygındır. Her yaştan kadın ve erkek bir tür cinsel işlev bozukluğu yaşar. Herhangi bir cinsel işlev bozukluğu yaşıyorsanız sorunun üstesinden gelmenize yardımcı olacak esansiyel yağları kullanabilirsiniz. Cinsel işlev bozukluğu bir bireyin veya bir çiftin cinsel aktiviteden tatmin olmasını engelleyen bir sorundur. Cinsel işlev bozukluğunun nedeni kötü ve azalan sağlık veya psikolojik bir sorun olabilir. Cinsel işlev bozukluğu tedavi edilebilir bir durumdur. Esansiyel yağlar cinsel işlev bozukluğuna yardımcı olmak veya basitçe kişinin cinsel isteğini artırmak için yüzyıllardır kullanılmaktadır. Cinsel işlev bozukluğu yaşıyorsanız aşağıda belirtilen esansiyel yağlardan destek alabilirsiniz. Ylang ylang esansiyel yağı. Ylang ylang en güçlü afrodizyak esansiyel yağlardan biridir. Güneydoğu Asya'da yaygın olarak bulunan, yumuşak ama farklı bir çiçek kokusuna sahip olan ylang ylang çiçeğinden gelir. Bu esansiyel yağ aynı zamanda romantizm için ruh halini ayarlamaya yardımcı olabilecek rahatlatıcı yeteneklere sahiptir. Doğal bir yatıştırıcı olarak daha derin bir bağlantı hissini destekler ve hem kadınlarda hem de erkeklerde libidoyu artırmaya yardımcı olur. Yasemin esansiyel yağı. Son zamanlarda yapılan araştırmalar Yasemin esansiyel yağının uyarıcı etkilere sahip olduğunu ve otonom sinir sistemini uyardığını kanıtlamıştır. Yapılan araştırmalarda test grubundaki katılımcılar Yasemin esansiyel yağının havaya dağıldığı bir ortamda huzurlu ve güçlü hissettiklerini bildirmişlerdir. Artan solunum hızları ve kan dolaşımları ile oksijen doygunluğu yaşadıkları gözlenmiştir. Gül esansiyel yağı. Gül esansiyel yağı parfüm endüstrisindeki en popüler esansiyel yağlardan biridir. Kusursuz çiçek ve canlandırıcı kokusu ile yaygın olarak bilinir. Duygusal olarak gül esansiyel yağı depresyon, stres ve öfke kontrolüne yardımcı olur. Cinsel aktiviteye genel ilgisizliğin, duygusal stres veya performans kaygısından kaynaklanabilmesi durumunda özellikle yararlı olduğu kanıtlanmıştır.
Adaçayı esansiyel yağı. Adaçayı uyarıcı, öforik ve duygusal olarak canlandırıcıdır. Adaçayı daha çok kadınsı bir esansiyel yağ olduğundan yatak odası difüzör karışımı için tavsiye edilir. Bununla birlikte kadınsanız ve libido düşüklüğü, tutkusuzluk, cinsel enerji eksikliği problemleriniz varsa bu yağ sorunlarınızın ortadan kalkmasına kesinlikle yardımcı olacaktır. Sandal ağacı esansiyel yağı. Sandal ağacı esansiyel yağı sandal ağacından elde edilir. Oldukça değerli bir esansiyel yağdır. Çünkü bu esansiyel yağı üretmek için sandal ağacı 40 ila 80 yıl sonra hasat edilebilir. Sandal ağacı esansiyel yağı Ayurveda tıbbında afrodizyak olarak yaygın bir kullanıma sahiptir. Özellikle erkeklerin cinsel libidolarının artmasına yardımcı olur. Zencefil esansiyel yağı. Zencefil esansiyel yağının cinsel isteği artırdığı bilinmektedir. Isıtıcı ve uyarıcı özellikleri sayesinde hem erkeklerde hem de kadınlarda düşük libidoya hitap etmek için kullanılmıştır. Bu esansiyel yağ aynı zamanda insanların tatmin edici bir cinsel ilişki kurmalarına yardımcı olan stresi ve endişeyi de giderir. Zencefil esansiyel yağı harika bir doğal afrodizyaktır. Rezene esansiyel yağı. Rezene esansiyel yağı hormonal dengeyi destekleme kabiliyeti nedeniyle adet kramplarını ve diğer dismenore semptomlarını hafifletmek için harikadır. Ama kullanım alanı bununla sınırlı değildir. Rezene esansiyel yağı kadınların libidolarının artmasında da etkilidir. Patchouli esansiyel yağı. Patchouli esansiyel yağı soluk pembe ve beyaz çiçekleriyle bilinen patchouli bitkisinin yapraklarından elde edilir. Libidoyu artırmayı içeren çok çeşitli faydaları vardır. Ylang ylang esansiyel yağı gibi patchouli esansiyel yağı da uzun süredir afrodizyak olarak kullanılmaktadır. Kan akışını teşvik eder, kişinin ruh halini yükseltir ve kişinin cinsel iştahını harekete geçirir. Neroli esansiyel yağı. Neroli esansiyel yağı acı portakal ağacının çiçeklerinden elde edilir. Bu esansiyel yağın tatlı ve narenciye aroması özellikle menopozdan kaynaklanan stres veya hormonal dengesizlik nedeniyle cinsel işlev bozukluğu yaşayan kadınlarda cinsel isteği artırmaya yardımcı olur. Tarçın esansiyel yağı. Tarçın esansiyel yağı kan dolaşımının güçlü bir uyarıcısı olarak bilinen tatlı ve baharatlı bir kokuya sahiptir. Bu etki erektil disfonksiyonu olanlar için kullanışlı olur. Genel olarak bu esansiyel yağ herkesi aşk havasına sokabilecek bir ısınma etkisine sahiptir. Cinsel işlev bozukluğunun üstesinden gelmek. Hayatınızın geri kalanında cinsel işlev bozukluğunun gölgesi altında yaşamanıza gerek yok. Afrodizyak özelliği olan bu esansiyel yağlara yönelirseniz aromaterapi cinsel işlev bozukluğunun üstesinden gelmenize ve tatmin edici bir cinsel yaşam elde etmenize yardımcı olur.
Ürünlerimizi www.loftitr.com adresinden ve Trendyol Lofty mağazamızdan temin edebilirsiniz. Ayrıca kampanyalardan ve indirimlerden haberdar olabilmek için sosyal medya hesaplarımızı ve YouTube kanalımızı takip edebilirsiniz.